Claire! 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 Yine mi bu eldivenler? Sana kaç defa bunları mutfaktan dışarı çıkarma dedim ha? Götür, götür musluğa as. Bu odanın temiz kalması gerektiğini ne zaman öğreneceksiniz? Her şeyde, mutfaktan gelen her şeyde tükürük var. Tükürüklerini al çık dışarı. Acele etme. Daha vaktimiz var. Çık dışarı. Hadi. Hadi. Claire, elbisemi hazırlayın. Nerede kaldınız? Geç kalacağım. Claire! Claire!
Hanımefendi kusura bakmasın. Ihlamuru kaynatıyordum.
Güzel. Tuvaletimi de hazırlayın. Beyaz pullu elbisemi giyeceğim. Mücevherlerimi de getirin.
Hanımefendi bütün mücevherlerini mi istiyorlar?
Evet, hepsini istiyorum. İçinden seçeceğim. Ve iskarpinlerimi de getirin.
Emredersiniz.
Hani şu yıllardan beri göz koyduğunuz iskarpinleri. <laughs> Düğününüzde giymeyi umuyordunuz mutlaka. Hı? Hadi hadi. Sütçü Mario'nun sizi baştan çıkardığını itiraf edin. Hı? Claire. Hadi. Gebe olduğunuzu da söyleyin. Claire, size kaç defa bu tükürükleri içinizde tutun dedim. Bunlarla iğrenç oluyorsunuz. Eğil de bak. Sence vıcık vıcık parmaklarının izini, halka halka tükürüklerini görmek hoşuma mı gidiyor sanıyorsun?
Ben sadece hanımefendinin güzel olmasını istiyorum.
Güzel olmamı istiyormuş. Ben zaten güzelim. Benden nefret ediyorsunuz biliyorum. Beni hoşgörünüzde, yumuşaklığınızda boğmak istiyorsunuz. Claire, buraya gel. Gel buraya. Çabuk. Ama Claire, şunu unutma. Mario'yu bu vücut ve bu suratla kandıramazsınız. Yani sizi hamile bıraktıysa eğer...
Ben...
Kes sesini! Çık, elbisemi getir çabuk.
Peki.
Hanımefendi kırmızı elbisesini giyecekler.
Beyazı giyeceğim dedim, pulluyu.
Hanımefendi bu akşam kırmızı elbisesini giyecek dedim.
Neden?
Çünkü hanımefendi kırmızı elbisesinin altındaki gözleri gözlerimi kamaştırıyor. Hele ki beyefendiye olan bağlılığından söz ettiği vakit. Gerçi sizin gibi dul bir kadına siyah bir tuvalet daha çok yakışır.
Dul! <laughs> Dul demek!
Evet.
Ne demek istiyorsun?
Açıklayayım mı?
Demek konuşacaksın. Çok güzel. Konuş bakalım. Bana gözdağı vereceksin değil mi? Beyefendinin başına gelenlerden bahsetmek istiyorsun değil mi? Aptal. Şimdi bunun sırası mı?
Şimdi hortlatmanın sırası değil.
Hortlatmak. Ne laflar buluyorsunuz?
Hanımefendi.
Fısıltıların şimdiden geliyor kulağıma. Sen zaten buraya geldiğin ilk günden beri suratıma tüküreceğin anı bekliyorsun değil mi?
Hanımefendi boynu aşıyor. Eğer beyefendi...
Ne durdun? Söylesene ne durdun? Beyefendinin benim yüzümden hapse girdiğini söyleyeceksin değil mi? Hadi çekinme söyle. Sen zaten lafını hiç esirgemezsin, söyle!
Ne söylersem söyleyeyim tehdit zannediyorsunuz. Hanımefendi benim bir hizmetçi olduğumu unutmamalı.
Doğru. Beyefendiyi hapse gönderdim. Onu polise ihbar ettim diye sana kul köle olacağımı mı sanıyorsun? Hem Claire, daha kötüsünü de yapabilirdim. Hem böylesi daha iyi olurdu. İçim acımadı mı sanıyorsun? Dulluktan söz ediyorsun. Beyefendi ölmedi ki Claire. Beyefendi en fazla zindandan zindana sürülerek ta Guyana'ya kadar gönderilir. <gasps> Ben, yani beyefendinin biricik eşi, soylu gözyaşlarımla ona eşlik ederim. Dulluktan söz ettim. Peki Claire, kraliçelerin beyaz elbiseyle yas tuttuğunu bilmiyor musun?
Hanımefendi bu akşam kırmızı elbisesini giyecek.
İyi tamam, hadi ver o zaman. Ne kadar yalnızım. Tek bir dostum bile yok. Benden nefret ettiğinizi gözlerinizden okuyorum.
Ben sizi seviyorum hanımefendi.
Tabii seviyorsun. Bir evin hanımı ne kadar sevilirse o kadar seviyorsun. Beni seviyor ve bana saygı duyuyorsun. Aa, niye? Ha, mirasımı yazarken seni unutmamamı istiyorsun da ondan.
<laughs> Hanımefendi ne isterse onu yapmaya hazırım ben.
Bilirim, bilirim. Beni ateşe bile atarsınız siz. Fermuar çek. Yavaş çek.
Ne biçim bir koku? Nereden getiriyorsunuz bunları?
Abartmayın. Gözlerinizden ateş çıkıyor. Kıyıya yaklaştınız artık.
Ne demek istiyorsun?
Sınırlar, sınır taşları. Hanımefendi sınırlarını aşmamalı.
Claire, bunlar ne biçim sözler? Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ha, doğru. Rolünü bırakacağın anın yaklaştığını hissediyorsun.
Hanımefendi beni anlıyor. Hanımefendi benim içimi okuyor.
Artık hizmetçi olmayacağın anın yaklaştığını hissediyorsun. Tırnaklarını mı biliyorsun? Öç mü alacaksın yoksa? Ama Claire, şunu unutma. Claire, beni dinliyor musun? Claire, beni neden dinlemiyorsun?
Sizi dinliyorum.
Hizmetçiler benimle, yalnız benimle vardırlar. Benim çığlıklarımla, benim hareketlerimle var olurlar.
Sizi dinliyorum.
Sen benim sayemde varsın. Ve kalkmış bana meydan okuyorsun, dulluktan söz ediyorsun. Claire, bir evin hanımı olmak, hizmetçilerin şımarıklıklarına göz yummak ne kadar zor biliyor musun? Sizi yok etmek benim için işten bile değil. Ama ben melek gibiyim. Üstelik çok güzelim. Üstelik sevgilimin beni sevmeyişi beni daha da güzelleştiriyor.
Sevgiliniz mi?
Aa, zavallı sevgili. Soyluluğumu arttırıyor. Onu ufaladıkça, onu kudurttukça büyüyorum.
Yeter!
Hazır mısın? Ya sen?
Hazırım. Artık herkesin iğrendiği bir nesne olmaktan sıkıldım artık. Ben de sizden nefret ediyorum.
Yavaş yavrum yavaş.
Sizden nefret ediyorum. Sizden iğreniyorum. Sizden korkmuyorum artık. Hadi, hadi sevgilinize söyleyin de sizi kurtarmaya gelsin. Sizden nefret ediyorum. Sizin o fil dişi göğsünüzden, altın kalçanızdan, o iğrenç ayaklarınızdan nefret ediyorum. Sizden nefret ediyorum. Ne o? Hanımefendi her şeyi edebileceğini zannetti, öyle değil mi? Dünyanın en güzel mücevherlerine sahip olabileceğini, en güzel kıyafetlerin onun olacağını, Tanrı'nın güzelliğine sahip olacağını ve beni de bundan mahrum bırakacağını düşündü, öyle değil mi? <laughs> Sütçü! Sütçü! Ne o? Hadi söyleyin. Sütçüyü de elimden alacağını söylesenize. Sütçünün tazeliği, gençliği sizi cezbetti, öyle değil mi? Hadi hadi söyleyin, itiraf edin. Etsenize. Sütçüyü de elimden alacaktınız. Söyleyin de Solange sizin çarkınızı okusun.
Claire.
Ne?
Claire, Solange, Claire.
Claire. Evet, Claire. Claire burada ve her zamankinden daha iyi. Claire sizin çarkınızı okusun.
Sen...
Ne o? Sizi birini kurtarıp geleceğimi zannettiniz, öyle değil mi? Bu hizmetçilerin ayaklamasını umursamamaktır. Hizmetçiler burada. Ayaklandı, patlak verdi verecek ve hanımefendinin hayalleri suya düşecek. Zavallı beyefendinin bir hırsız olduğu, hanımefendinin ise bir oros.
Kes sesini!
Keseyim öyle mi? Çok komik. Hanımefendiden bahsetmek yasak bölge herhalde. Şu halimize bir baksana. Bak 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 bak. <laughs> Yüzümüzde bir değişiklik var. Ayna ister misiniz?
Aynada daha da güzelleşiyorum Claire. Tehlikeler başımda taç gibi ışıyor. Ama sen karanlığın ta kendisisin. Kapkaranlıksın.
Zifiri karanlık. Bilirim bunu. Ama ondan önce yapmam gereken şeyler var. Hizmetçiler burada. Size kul köle olan hizmetçiler. İkisi de burada. Biz size olan kinimizle yorulduk. Size olan nefretimizle yorulduk. Niye gülüyorsunuz? Cafcaflı sözlerime gülmeyin. Bana gülmeyin.
Ay, defolun buradan.
Tamam, gidiyorum. Gideceğim. Ama ondan önce beni mutfakta eldivenlerim ve pis bulaşıklarım bekliyor. Sizin çiçekleriniz varsa benim de pis bulaşıklarım var. Hizmetçiyim ben. Pisliğin tekiyim. Ama emin olun siz beni daha fazla pisletemeyeceksiniz. Siz de o çiçekleri öteki tarafa götüremeyeceksiniz. Ne o? Size olan kinimden vazgeçmektense sizi cehenneme kadar izlemeyi tercih ederim. Hadi. <laughs> Hadi o bana kıl boynuzu gösterin. Çek elini! Çek! O kıl boynunu göstersene bana. Göster. Sakın ses çıkartma. Ben işimi daha sessiz ve daha yumuşak, hızlıca yaparım, biliyor musun? Hiç de canını acıtma. Aa, son bahane etsene. Et de, et de son dakikalarını yaşamanın tadını çıkar. Sesini çıkartma, titreme diyorum sana, titreme! Aa, beni mutfakta bekliyorlar. Ama ondan önce yapmam gereken bir iş var. Ne çabuk. Vakit geldi.
Acele et. Hanım neredeyse gelir. Yardım etsene. Yine beceremedin işte.
Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Zamanında giyinemiyorsun. Bu gidişle seni hiçbir zaman öldüremeyeceğim.
Hazırlıklar çok zaman alıyor.
Git dışarıyı gözle.
Daha vaktimiz var bak. Saati hanımefendinin gelişinden bir saat önce kurmuştum.
Havaya bak Claire. Çok kötü. Dün de böyleydi, öyle değil mi?
Evet.
Bizi öldüren şey de bu.
Evet.
Vakit doldu.
Evet, ben gidip ıhlamuru kaynatayım.
Git dışarıyı gözle.
Daha vaktimiz var.
Oyalanma Claire.
Oyalanmıyorum, yorgunum.
Oyalanma diyorum sana Claire. Hepsi senin yüzünden oluyor. Ne geldiyse senin uyuşukluğun yüzünden başımıza geliyor bunlar. Daha hanımefendinin kıyafeti temizlenecek. Neyin var senin? Şş, ne oldu? Claire, kendine benzemeye çalış. Claire, kendine gel Claire!
Artık takatim kalmadı. Bu ışık beni mahvediyor. Sence şu karşı evde oturanlar bizi görmüş müdür?
Onlardan bize ne? İstersen karanlıkta oturalım ama ister misin? Dinlenmene bak. Dinlenmene bak.
Tamam, yorgunum dediysen bu lafın gelişi. Bana acımak için bundan yararlanmaya kalkma.
Ben sadece senin dinlenmeni istiyorum, o kadar.
Anladım, uzatma.
Uzatmayayım öyle mi? Al şunu. İlk sen başlattın. Suçludan bahsederken ilk taşı sen attın bir kere. Anlamadığımı zannediyorsun. Eğer Maria...
Çok oluyorsun artık.
Çok mu oluyorum? Sütçü bana söylediği o açık saçık şeyleri gelip sana da söylüyor.
Her şey yerli yerinde mi diye kontrol et. Bak, mesela komodinin anahtarları böyle miydi? Ya da çiçeklerin üstünde beyefendinin dediği gibi.
Arkamdan konuşurken keyfim pek yerindeydi.
Hizmetçilerden birinin saçının teline rastlamamanın imkanı yok.
Özel hayatımızdan bahsederken, o şeylerle karıştırırken de keyfim pek yerindeydi.
Nelerle? Söyle nelerle ha? Meseleye bir ad koy. Mesela törenle de. Şimdi bununla tartışacak vaktimiz var mı? Hanım neredeyse gelecek. Ama söyler. Bu sefer onu avucumuzun içine aldık. Hadi hadi itiraf et. İlk defa iyi bir iş başardın değil mi?
Tamam, yaptın.
<laughs> Evet. Ben olmasaydım, benim o ihbar mektubum olmasaydı sen o şahane sahneyi çok zor görürdün. <gasps> Sevgilisi kelepçeli, kendisi gözyaşları içinde. <laughs> Ay, bu sabah artık ayakta duracak vakti kalmamıştı. Bu hoca onu gebertecek.
Gebersin. Geberse mirası bana kalsın. Ben de o pis tavan arasından kurtulmuş olurum.
Oysa ben tavan arasını seviyorum.
Yumuşama. Ne söylersen söyleyeyim tersini söylüyorsun. Ayrıca ben orayı gördüm Claire. Oranın ne kadar pislik bir yer olduğunu bütün çıplaklığıyla gördüm.
Tamam hadi uzatma. Git dışarı gözle. Benim bir şey görecek halim kalmadı.
Bırak konuşayım. Bırak içimi dökeyim. Ben de severdim tavan arasını. Ama oranın ne kadar pislik bir yer olduğunu gördüm işte. Orada ne değiştirilecek duvar kağıtları, ne silkelenecek halılar, ne de süpürülecek eşyalar var. Orada hareket edeceğimiz hiçbir şey yok. Ama üzülme Claire. Hapse gittiğinde, yani kraliçeler gibi, üzülme.
Orada gezebileceğin odalar bulursun illaki.
Ne saçmalıyorsun sen? Ben odalarda mı geziyormuşum?
Perdeleri vücuduna geçirip odada dolaşan ben değilim tabii. Ya da aynaya geçip ah kendimi süzen de ben değilim. Ya da gecenin ikisinde pencereden aşağıya bakıp millete el sallayan da ben değilim. Değil mi? Tabii tabii, bunların hiçbirini ben yapmıyorum.
Solange!
Ne? Karanlıkta hanımefendi gözetlediğini bilmediğimi mi zannediyorsun? Bir de beni uyur gezerliğine kandırmaya çalışıyorsun. İtiraf etsene. Hadi hadi itiraf et.
Bağırma, ne bağırıyorsun? Hanımefendi gelecek.
Şuna bak. Kaç defa sana söylüyorum perde şöyle çekiştirip durma diye. Tıpkı beyefendinin onu tutuklamaya geldikleri günkü gibi çekiştiriyorsun.
En ufak bir hareketin sana arka kapıdan kaçmaya çalışan katili anımsatıyor. Hı, artık sen de korkuyorsun.
Beni kışkırtıyorsun. Kışkırt. Tamam. Ama bizi kimse sevmiyor. Beni kimse sevmiyor.
O bizi seviyor. Hanımefendi bizi seviyor. Hanımefendi yumuşak huyludur. Hanımefendi güzeldir.
Bizi eşyalarını sevdiği kadar seviyor. Bizi o tuvaletinin pembe fayanslarını sevdiği gibi seviyor. Ya da kıçını temizlerken kullandığı o iğrenç leğeni sevdiği kadar seviyor. Ama bak bize. Biz birbirimizi sevebiliyor muyuz? Ne bekliyordun ki? Hiçbir şey olmamış gibi davranıp her defasında o hapishaneye benzeyen odama geri mi döneyim? Onu mu istiyordun? Ne kadar devam edecektik böyle? Beni Claire diye çağıran birinin yüzüne tüküremiyorsam o tükürükler beni boğar Claire.
Bağırma Solange, bağırma, ne olsun istiyorsun? Biraz da hanımefendinin iyiliğinden söz et. Bak, o bize hep mücevherlerini der.
İyiliğiymiş, mücevherleriymiş. Böyle şeyler hep hanımefendiye yakışır tabii. Güzel olup zengin olmak iyiliği getirir elbet. Ya hizmetçi olup iyi olmak kolay mı? Hizmetçiler hareket ettiklerinde kas katı kesilirler. Ya da senin gibi gizlice hanımefendinin odasına girip eşyalarını giyip defile yaparlar.
Yine mi bu sözler? Ne olsun istiyorsun? Ha? Hem ben senin defterini açacak olsam bundan çok daha iyi hikayeler bulurum.
Sen ha sen.
Evet ben. Ama istesen diyorum. Ne de olsa.
Ne de olsa ne söylesene. O adamdan bahseden sensin. Senden nefret ediyorum Claire.
Ben de senden nefret ediyorum. Benim seni alt etmek için Mario'yu bahane olarak kullanmama ihtiyacın var mı sence?
Öyle mi? Hadi bakalım. Hangimiz daha iyi tehdit ediyor görelim.
Önce sen başla. Ne de olsa döneklik yapan sendin. Beni polise yazdığım ihbar mektuplarımdan fazlasıyla suçlayamazsın. Tavan arası mektuplarla dolup taşıyor. Bundan kim faydalandı peki? Sen!
Aa, daha dün tavan arasında beyaz elbiseyle hanıma oynarken keyfim pek yerindeydi. Ha, zevkten kuduruyordun. <gasps> Ta o zamandan böyle azılı suçluların bindiği gemiye binmek için can atıyordun. Ha, neydi o geminin adı?
Lamartinier.
Ha, aşığına, beyefendiye gidiyordun. Onunla beraber Fransa'dan kaçıyordun. Şeytan adasına, Guyana'ya kadar gidiyordunuz. Ne güzeldi ya. Benim mektuplarım sayesinde sen gel keyfim gel. Benim sayemde yosmaların, birinci sınıf orospuların nimetlerinden faydalanmaya çalışıyordun. Sen beyefendi için her şeyi göze almıştın.
Daha demin sen de onun peşinden koşacağımı söylemedin mi?
İnkar etmiyorum. Ben hikayeyi senin bıraktığın yerden alıyorum. Mektupları okurken kendinden geçmiş yalpalıyordun.
Sen kendini görmüyordun ki.
Niye görmeyeyim? Ben senin suratına bakıp aynaya bakar gibi kurbanımızın açtığı yaraları görebiliyorum. Ama sen beyefendi için her şeyi mahvetmeye hazırdın Solange.
Nasıl?
Yakalanmamız pahasına olsun diyorum. Polise mektupları yazabilmem için tarihlere ihtiyacım vardı. Ben ne yaptım? Hı? Hatırlasana. Hanımefendinin çekmecesini karıştırıp bütün mektupları ortaya çıkardım.
Başka?
Başka, başka, güzel, başka. Sen de bütün o mektuplara el koymak istedin. Hı? Hadi itiraf et. Daha dün tavan arasında beyefendinin hanımefendiye yazdığı aşk mektubuna rastladın. Hı?
Sen benim eşyalarımı mı karıştırıyorsun?
Benim görevim.
Ama şaştım doğrusu. Meraklıymışsın.
Meraklı değilim ben, ihtiyatlıyım. Ben orada mektuplarla cebelleşirken sen ne yapıyordun? Ha? Hiçbir şey.
Ben sadece aynaya iyi bir yere koyup etrafı gözlüyordum bir kere.
Yalan söyleme. Hanımefendi gelirse kolay kaçabilmek için mutfağın önünde durmuş bekliyordun. Oradan ayrılmıyordun.
Yalan söylüyorsun Claire. Ben sadece etrafı gözlüyordum.
Uydurma, gördüm seni. Hanımefendi neredeyse beni yakalayacaktı. Mektupları karıştırırken ellerin titriyor mu titremiyor mu umrunda bile olmadı. Sen çoktan beyefendiyle beraber dağlar denizler aşmıştın bile.
Ayılıp bayılmalarını anlamadığımı varsayma. <laughs> Ya da beyefendiye olan bağlılığını, ona olan hayranlığın yüzünden gidip ihbar etmediğini de anlamadığımı zannetme.
Ben bunları zaten biliyorum. Ben hepsini senden daha iyi biliyorum. Çevir başını. Keşke suratını bir görebilsem. Balta girmemiş ormanların güneşi var hala suratında. Hala beyefendiyi kurtarma derdindesin.
Biliyor musun? Senden korkmuyorum. Senin kininden, nefretinden hiç şüphem kalmadı artık.
Sürekli o adamdan söz ederek beni çıldırtmak istiyorsun değil mi sen? Anlamadın mı sanıyorsun? Solange, ben her şeyi gördüm. Sen hanımefendiyi öldürmeye çalıştın.
Beni suçluyorsun ha?
Beni suçluyorsun.
İnkar etme, gördüm seni. Korktum. Korktum Solange. Öldürme oyunu oynadığımız zaman her zaman senden bu oyunumu saklıyorum. Çünkü hanımefendiyi öne sürüp beni hedef gösteriyorsun. Tehlikede olan benim, ben.
Ya ne yapacaktım? Hanımefendi seni sürekli aşağılıyor, sürekli seni hor görüyor. Ben de buna artık dayanamadım. Bunların hepsini senin için yaptım. Eğer hanımefendiyi öldürdüğümü görseydin beni çoktan gidip ihbar etmiştin. Hem de kendi ellerinle beni ateşe atmıştın.
Solange.
Ne?